Vücudunuz kalp krizi gerçekleşmeden bir ay önce sizi uyarıyor. İşte herkesin bilmesi gereken gerçekler. TÜİK istatistiklerine göre en çok bilinen tanımıyla kalp krizi nedeniyle her yıl yüz binlerce vatandaşımız hayatını kaybediyor. Yapılan araştırmalar ve bilinçlendirme çalışmaları sayesinde milyonlarca vatandaşımız da kalp krizinden korunmayı başarıyor. Ancak yine de bu korkunç rahatsızlık hakkında insanların daha da bilinçlendirilmesi gerekiyor. Önemli olan ise kalp krizi geçirmeden önce gereken önlemleri alabilmek ve kendinizin kalp krizi riski taşıyıp taşımadığını bilmek. Bir diğer acı gerçek ise kalp krizi gerçekleşen bütün vatandaşların kriz öncesi belirtileri gözle görülebilir şekilde tecrübe etmeleri. Dediğimiz gibi önemli olan belirtileri düzgünce gözlemleyebilmek ve profesyonel yardım almak. 1. Yorgunluk. Hepimiz bazen yorgunluk hissederiz. Bu gayet normal ama markete giderken bile yoruluyorsanız durup düşünmeniz gerekiyor. Ek olarak eğer birden ve hızlıca nefesiniz kesiliyorsa acilen doktora görünüp EKG çektirmeniz gerekiyor. 2. Göğüs ağrısı. Kalp krizinin en belirgin belirtilerinden biri de göğüs ağrısı veya sıkışmasıdır. Göğüs ağrısının bazen ağrılar vücudun çeşitli bölgelerinde de gerçekleşebilir. Özellikle kollarda gerçekleşen ağrılara sol koltuk altı da bu bölgelerden biridir. Dikkat edilmesi gerekir. Öte yandan benzer ağrılar boğazınızda, ensenizde, çenenizde, sırtınızda ve karnınızda da görülebilir. Ağrı genel olarak 15 dakika sürer. 3. Solunum sıkıntısı. Kalp krizi öncesi solunum sıkıntısı veya nefes darlığı tecrübe edilir. Bunun temel nedeni de damarların tıkalı olması nedeniyle akciğerimize kan gidemiyor oluşudur. 4. Dermansızlık. Sık sık yorgun ve güçsüz hissediyorsanız bunun nedeni akciğerlerinize yeterince kan gitmemesi olabilir. Kronik yorgunluk sendromuna sahip kişilerde kalp krizi riskine sıkça rastlanmaktadır. 5. Baş dönmesi ve soğuk terleme. Aşırı terleme kalp krizi belirtisindendir. Eğer aşırı ve sık terliyorsanız doktora görünmeniz tavsiye edilir. Baş dönmesinin nedeni de genelde beyine yeterince kan gitmemesidir. 6. Grip ve soğuk algınlığı. Ateşiniz yüksek, şiddetli öksürüyor ve anormal şekilde üşüyor musunuz? Merak etmeyin. Bunlar kalp krizinin direkt belirtileri değildir. Ancak yine de bunların kalp krizi öncesi rastlanan belirtiler olduğunu bilmekte fayda var. Kesinlikle dikkate alınması gerekir. Bahsedilen olası kalp krizi belirtilerinin insandan insana ve kadından erkeğe değişiklik gösterdiğini bilmekte fayda var. Bu 6 olasılığı belirtiyi göz önünde bulundurarak hem kendi hayatınızı hem de başkalarının hayatını kurtarabilirsiniz. Bu videoyu bütün arkadaşlarınızla, bütün sevdiklerinizle paylaşarak kalp krizi hakkında bilinçlendirmeyi unutmayın lütfen.